Memur olmak istiyorum. Ama saatlerce K P S S çalışacak vaktim yok diyorsan, hafıza teknikleriyle K P S S videolarını izle. üç günde coğrafya, altı günde tarih, dört günde vatandaşlık, iki haftada tüm genel kültür derslerini bitir. Hafıza teknikleri, soyut konuları görselleştiren, konuyu kalıcı olarak öğreten iki sekiz dakika arasındaki kısa videolardan oluşur. K P S S gibi bir bilgi sınavına klasik yöntemlerle değil, hafıza teknikleriyle çalışarak bir bordo bereli gibi hazırlan. mehmet eğit nokta com'da derece yapan öğrencilerin yorumlarını okuyabilir. Sen de üye olup bugün çalışmaya başlayabilirsin. Videolardan sonra testleri çöz, yapay zeka senin için belirlediği rütbeye ve yapamadığın sorulara göre ilgili videoları kendisi önersin.
Büyükşehir Belediyesi yazan şu otobüsün üstünde bir kanun var. Ne demek istiyorum? Büyükşehir Belediyeleri kanunla kurulur diyorum. Evet.
Unutma, kötü hafıza yoktur. Eğitilmemiş hafıza vardır. Hafıza teknikleriyle unutmayı unutacaksın.